Başla.
Merhaba arkadaşlar. Challenge yapacağız. Anne bunu.
Ne yapıyorsun şimdi? Sabun döküyorsun değil mi?
Evet, çok köpük çıkaracağım.
Tamam.
Köpük getirir misiniz?
Yeterli o. Şimdi kaşıkla karıştıralım mı?
Köpük çıktım önce. Şimdi tıraş köpüğü çıktım. Karıştırıyorum. Ben de şimdi bunu içine sokmayacağım.
Şimdi. Tamam.
Bunu buraya böyle yap.
Bir daha batır. Bir daha batır. Suyun içine batır. Suyun içine batır tekrar. Tekrar üfle. Evet, arkadaşlarına göstermiş oldun.